yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Evdekiler bağırdıkça ben de onların sesini bastırmak için bağırıyorum. Çünkü konuştukları her şey size kadar geliyor, biliyorum onu. Ee, şimdi ben de biraz böyle üzerimde bir kırıklık var. İnşallah o korktuğum şey değildir. Son üç dört Sesli Gazete'nin entrosunda da olduğu gibi bu entroda da söyleyecek bir şeyim yok. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de fındık fıstık çekirdek çay çorba ne varsa alın gelin arkadaşlar. Hadi bakalım. Madem öyle en bayat olan haberden başlayacağız arkadaşlar. Bayat dedim de yani kırk sekiz saat oldu olmadı. Şimdi Sedef Kabaş'ın tutuklanmasıyla alakalı tabii bu haberlerin yankıları hala devam ediyor. Sedef Kabaş iğrenç bir şekilde A K P tarafından zalimane bir şekilde tutuklandı. Bunun lamı, cimi, gerisi, berisi yok. Sedef Kabaş'ın fikriyatıyla benim fikriyatım arasında uzaktan yakından bir alaka da yok. Yani fikirlerimiz o kadar birbirine uzak ki teğet bile geçemez. Ee, ama bu iğrenç tutuklanmaya karşı durmak, bunu dillendirmek insani bir şey. Yani bir ekstra bir şey değil yani bu vay be ben o zaman karşı çıkmıştım demek için yapılacak bir şey değil bu. İğrenç bir şey. Şimdi Sedef Kabaş tutuklandı. Kaç gün tutuklu kalacak, çıkar mı, ne kadar sonra çıkar bilmiyoruz onu. Cumhuriyet Gazetesi'ni görüyorum arkadaşlar. Cumhuriyet Gazetesi bir başlık atmış. Cumhuriyet Gazetesi demiş ki, demiş ki işte yargının içler acısı hali demiş. Cumhuriyet Gazetesi yargının içler acısı hali olduğunu şimdi anladı. Ya da biliyordu ama görmezden geliyordu. Bence biliyordu ama görmezden geliyordu. Ta ki kendilerine yakın görüşten birisi tutuklanıp gözaltına alınıncaya kadar. Biliyorsunuz hep öyle olur zaten. Bundan üç beş ay önce Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü filan, işte FETÖ'cüler, FETÖ'cüler yani teröristler, annesi babası hapiste olan çocuklara işte süt yardımı aldığı altında para toplamışlar gibi bir haber de yapıyordu bunu. Yani meselenin zaten bir hukuksuzluk boyutu var, onu geçtim. Yani insani boyutunu da geçtim artık. Yani onu bile haberin merkezine koymadan böyle bir haber yapıyordu. Yani annesi babası hapiste olan bir çocuksa o çocuk zaten teröristtir, ölsün gebersin. O haberin özeti bu.
Ee, işte Meriç'ten çıkıp ölenler ve onlarla alakalı da hep böyle haberler yapıyorlar biliyorsunuz. Ta ki işte Sedef Kabaş e, tutuklanıncaya kadar yargının işler acısı halini gördü yani şey. Bu haberde işte daha işte geçen de bahsettik. O savcının inanılmaz yükselişi. Savcı arkadaşlar e, savcı oluyor. altı gün içerisinde İstanbul'a atanıyor. Adamın daha dört yıllık işte görev süresini doldurması gerekiyor böyle bir dosyaya bakabilmesi için. Onu bile doldurmamış. Yani usulsüzlük üzerine usulsüzlük var vesaire, bunları sıralamış filan. Ama e, içinde de görüyorum yani haberin. Şimdi bunlar tabii hiç böyle kendilerinde böyle bir şey aramazlar. Bir öz eleştiri yapalım ya bizde de bir kusur var filan. Yani bak o kadar yıldır Türkiye'de hukuksuzluk var. Biz onları görmedik, şimdi görüyoruz demek yerine bunu daha da katmerlendiriyorlar. Yani bunlara sorsan işte bugünkü hukuk sisteminin böyle olmasının sebebi iki bin on referandumundaki yetmez ama evetçilermiş. O zaman evet diyenlermiş filan. Tamam mı bu? Ulan adam iki bin on sekizde savcı olmuş. Yani iki bin ondaki referandumdan sonra hukuk sistemi dizayn edildiyse A K P sekiz yıl bekledi. Biraz daha bekleyelim. Şimdi biz savcılarımızı yetiştiriyoruz. Yani onları iki bin on sekizde atayacağız savcı hakim olarak falan. O zamana kadar anca mı dizayn etme vakti buldular iki bin on sekize kadar. Bir şey vardı çok enteresan. Ee, bunu saklamıştım ben. Bu şeyin arkadaşlar e, neydi bu? E, Çağlar Cilara. Çağlar Cilara'nın iki bin on yedi yılında attığı tweetler vardı. Bu tweetlerde bak şunlar var. iki bin on yedi ha, yıl iki bin on yedi. Hüseyin Koloğlu AK Parti Rize Ardeşen Belediye Meclis Üyesi olarak görev yaparken birden hakim oldu. Allah'tan korkunuz yok mu? Allah büyük. Çağlar Cilara o zaman söylüyor bunu. İsmail Fehmi Yaşar AK Parti Tokat İl Başkanı Yardımcısı hakim oldu. Mehmet Sinan Cebe AK Parti Mersin Eski İl Başkanı Yardımcısı, o da hakim. Bak bütün A K P'liler. Bitmedi. AK Parti Şanlıurfa Haliliye İlçe Başkan Yardımcısı Mehmet Yılmayan da hakim oldu. Adem Öztürk AK Parti Ereğli Eski İl Başkanı, o da hakim. AK Parti Mersin Milletvekili aday adayı Hakan Akbal artık hakim oldu. Harun Yüzüak AK Parti Balıkesir Edremit eski ilçe başkanı, o da hakim. Yani buradan da anlaşılacağı üzere <laughs> A K P bunları zaten dizayn etmiş. Bunları zaten dizayn etmiş. Yani referandumla şununla bununla bir alakası yok. Ama işte e, Cumhuriyet'in bugün attığı Bu başlıktan yola çıkarak zamanında vermedikleri tepkiden dolayı, zamanında o yapılan hukuksuzluklara gözlerini kapattıklarından dolayı bugün o hukuksuzluk almış başını gitmiş. Kendilerine bakıp ya biz o zaman sesimizi çıkartsaydık demektense, kendilerine bir öz eleştiri yapmaktansa hala dönüp yok işte iki bin onda bilmem ne dizayn oldu, yok işte FETÖ'cülerin çocukları süt parası topluyormuş filan. Bu kafadalar hala. Haliyle çok da ümit edemiyorum açıkçası bundan sonrası için. Ee, daha bir Sedef Kabaş tutuklanır, başka Sedef Kabaşlar da gelir onun arkasından. Her mahalleden insanlar tutuklanır. Bunlardan da tutuklanır ama bunlar kör olduğu sürece A K P'ye e, hizmet etmeye bir şekilde dolaylı olarak devam edecekler. Ee, İstanbul Havalimanı'nın işte kar yağdı biliyorsunuz İstanbul'da arkadaşlar. T H Y'ye ait kargo binasının çatısı üzerinde biriken kar nedeniyle çöktü diye bir haber var. Yani kargo binası kargo binası bu kadar dayanıksız bir şey mi? Kargo lan orası. Kargoları koyduğum bir bölüm yani. Yani bir kar yağmayla bir kargo binasının çatısı nasıl çökebilir ya? Ama mühim değil. Mühim değil. Sonuçta biz <laughs> orayı müteahhitlerimizden bir tanesine, beşli çeteden bir tanesine yine veririz. Parasını da veririz, devletin parasını. Hatta garanti usulü filan. O çatıyı yine yaptırırız. Tekrar yıkılsın, sorun değil, tekrar yaptırırız. Bizim cebimizden çıkan bir şey yok. Devletin parası sizin paranız zaten. Yani bu havalimanı Allah'tan Kanada'da filan değil ha. Yani Kanada'da filan olsa tüm havalimanı birden çökecek. Yani yolları, molları, pistleri hepsi birden çökecek yani. Numan Kudurmuş arkadaşlar. Yavşak Ahmet Hakan'ın programına katılmış. C N N Türk'te. He, orada. Orada işte bir şeyler söylüyor. Diyor ki insanlar AK Parti'yi eleştiriyor, kızıyor ama insan sevdiğine kızar demiş. Ulan sizi sevdiğimizi nereden çıkardınız? Değil sizi sevmemek, sizden nefret ediyor, tiksinti duyuyoruz ya. Kusasımız geliyor artık sizi görünce. İnsan sevdiğine kızar, evet. Ama insan sevdiğine kızsa da küfür etmez. Biz size ağız dolusu küfür ediyoruz ya. Bela lanet okuyoruz yani. Yani öyle bir güruhsunuz. Yani bizi, yani siz de bizi sevdiğiniz için mi her muhalifi böyle gözaltına, hapse atıyorsunuz? Böyle söylediği en ufak şeyden dolayı. Ondan demek ki sizin sevgi bakışınız biraz farklı. Senin de sevdiğini biliyoruz biz. Bir zamanlar Karun olma, işte Karun gibi gel, Harun gibi geldiler, Karun oldular falan diyordunuz. Gestapo şefi A K P'ye katılmadan önce, Devlet Bahçeli Cumhur İttifakı'na katılmadan önce ağız dolusu birbirlerinize küfürler ediyordunuz. Bu demek ki o sizin birbirinizi sevdiğinizden oluyordu yani.
A B D'den Sedef Kabaş açıklaması, ifade özgürlüğünün korunması demokrasileri güçlendirir demiş arkadaşlar. Sedef Kabaş'ın tutuklanmasıyla alakalı Dışişleri Bakanlığı, A B D Dışişleri Bakanlığı böyle bir açıklama yapmış. Güzel. Bunu not etmek lazım yalnız. Çünkü o mahalleden bazen başka mahallede tutuklananlar için C I A ajanı, Amerikan uşağı falan diyenler oluyor ya. Heh, onu onlara tekrar hatırlatmak için bence bu güzel bir gelişme. Çünkü onların haricinde başka bir mahalleden tutuklananlar için filan, gözaltına alınanlar için Amerika'nın çıkıp da böyle Dışişleri Bakanlığı'nın böyle bir e, demokrasi vurgusu yaptığını ben hatırlamıyorum. Ama güzel bir şey yani Sedef Kabaş için Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın böyle bir şey yapması. Ama bunu da e, şöyle el altında dursun, yeri ve zamanı geldiğinde kendilerine hatırlatırız. Evet, İstanbul'a kar yağdı. Türkiye'nin pek çok bölgesinde olduğu gibi ama tabii İstanbul'da insanlar yollarda kaldı, pesperişan oldular vesaire. Ee, Gestapo şefi, işte AFAD Başkanı, Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu falan İstanbul'a gittiler. Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla. Zaten o talimat olmadan gidemiyorlar. Yani talimat illa gelmesi lazım. Oraya gittiler. Şimdi tabii ki bu insanların yollarda kalmaları, işte perişan olmaları falan orada her zaman gördüğümüz bir şey. Yani İstanbul'da, Ankara'da filan. İstanbul gibi bir yerde özellikle bir senede kaç kere kar yağıyor işte. Bir gün, iki gün yağar kar. Yollar tıkanır. İnsanlar yollarda mahsur kalır. Ee, işte kar temizleme araçları, tuzlama araçları var mıdır? Vardır ama bunlar hep yetersiz kalır. Ama bir iki gün içinde, senede bir iki gün içinde ki bazı seneler artık kar da yağmıyor. Hiçbir belediye böyle işte bir boş bir yatırım yapmaz. Yani bunu boş bir yatırım olarak görür. Yani bizim on beş tane işte kar küreme aracımız var. Biz elli tane yapalım bunu demezler. Çünkü onlara göre üç yüz altmış üç gün atıl duracaktır o makineler. Dolayısıyla onun için değmez. Yollar iki gün kapansın der. Böyle bir e, mantık var Türkiye'de. Haklılık payı var mı yok mu bilmiyorum. Dolayısıyla bu e, yaşanılan sıkıntının A K P döneminde olmuş, C H P döneminde olmuş, her zaman böyleydi. Ha şimdi A K P'nin bunun üzerine tepinmesinin sebebi İstanbul hazımsızlığı. Yani İstanbul'u kaybettiler, İstanbul'u bir şekilde almak istiyorlar, alamıyorlar. Dolayısıyla biz bir fırsatını bulduğumuzda hemen bu adamlara bok atalım. Bunların derdi o. Sanki A K P'li belediyelerin hali çok farklı. Rezil rüsva, işte Gaziantep'e yağdı biliyorsunuz, kar yağdı. Geçen neler olduğunu gördük.
Ee, şimdi işte gitmiş Gestapo şefi, e, işte AFAD başkanı bilmem ne filan. Sırf işte e, geldik biz buraya ama işte Ekrem görüyorsunuz bir şey yapamadı bu C H P'li belediyeler filan. E, bir dahaki seçimlerde işte oy verirken bir kez daha düşünün, artık bize verirsiniz canım demek için oraya gidip kendi P R'larını yapacaklar. C H P'yi yani C H P'li belediyeyi kötüleyecekler. Tek dertleri o. Tabi bu arada gidiyorlar, kapalı olan havalimanına inmiyorlar. Atatürk Havalimanı'na iniyorlar. Demek ki sorun kar yağsa da havalimanlarının işte inşaatında bir sıkıntı var. Yani dünyanın en büyük havalimanını yaptım demek için yaparsın. Ama işte senin işte kar temizleme aracın olmaz. İşte uçaklar inemez kalkamaz. Yolcular perişan olur. Ee, şeylerde e, hava, halim, havalimanlarında koltukların üzerinde yatarlar filan. Ondan sonra işine geldiğin zaman işte şey e, Türkiye'nin itibarı. Nasıl yapalım? Saray yaptıralım filan. Öyle olmuyor işte, itibarını kurtaracaksan o kadar turist var. Adamlar zaten kazan kaldırmış. İtibar öyle sağlanıyor. O turist bir daha gelir mi senin ülkene? Neler yaşadığını etrafını anlatmaz mı gidince? Nasıl bir kabus yaşadığını. Sakın sakın o ülkeye gitmeyin demez mi yani? Sen olsan demez misin? Biz olsak deriz yani, bir ülkeye gitsek başımıza gelenleri ballandıra ballandıra anlatırız. Şimdi e, gitmişler arkadaşlar. Ondan sonra tabii ki şeyler, tabii o dış mihraklar, terörist turistler, <laughs> terörist dronlar tabii ki. We need hotel diye bağırmaya başlıyor adamlar. Otel istiyoruz filan diye. Yani ben de tweet attım. Dedim ki ne oteli oğlum yani, siz Tayyip Land'dasınız. Yani dua edin adam sizi coplayıp hani tomalarla size saldırmıyor filan diye. Tam bunu attım. Ulan arkasından başka bir video geldi. Çevik kuvvet pozisyon almış orada. yirmi otuz tane çevik kuvvet. Ulan turist mi döveceksiniz? E ne pozisyon alıyorsun orada? Yani lafa gelince işte en güzel havalimanını yaptık bilmem ne filan. Onu diyecektim demin. Yani sen Atatürk Havalimanı gibi bir şeyi murdar et, çöpe at böyle güzel bir havalimanını, işlevsel bir havalimanını sırf kendi beşli çeteni kazandırmak için kafana göre bir yerde bir havalimanı inşa et. Onunla da övün. İlk sıkıntı da işte çatısı çöksün bilmem ne olsun filan. Ee, sonra işte adamlar neyse turistler arkadaşlar düşün ya, bu turistler içinde hepsi vardır yani. Alman, İngiliz'i, Pakistanlısı, Hindistanlısı hepsi vardır. Ama orada işte mesela beş altı saattir bekleyen işte sabrı artık taşmış adamlar, onlar bile bir sinerji oluşturuyor. Birkaç saatin sonunda birlikte hareket edip bir protesto sinerjisi ortaya koyabilirken <laughs> Türkiye'de senelerdir neler oluyor mesela? Neler neler oluyor? E, Türkiye'de hiçbir tepki yok. Hiç. Hiçbir tepki yok. O da çok enteresan. Görülmesi e, önemli bir şey.
Ee, bununla alakalı başka kar haberleriyle şeyi görüyorum. İstanbul Tem otoyolunda Isparta Kule Mahmut Bey. Bu ne ya? Isparta Kule diye bir yer varmış, bilmiyorum. Mahmut Bey arasında mahsur kalan vatandaşlara kırk beş liraya köfte ekmek sattılar. Fırsatçılığı görüyor musun? kırk beş liraya. kırk beş liraya köfte ekmek satıyorlar ya. Yani adam zaten düşmüş orada, çoluk çocuk rezil olmuş. Bir de kırk beş liraya satıyor. Anadolu irfanı, fırsatçı. Geçen de Gaziantep'te yolda kalanlar bir kafeye mi ne bir yere sığınmış. Orada böyle bir liralık suyu on liraya falan satıyorlarmış ya. Böyle bir fırsatçılık yok ya. Yani ahlaksızca. Ya hadi zararını kay, üç liraya sat. Yani ne kadarlık köfte harcayabilirsin yani? Yani ne kadarlık malzeme koyabilirsin de kırk beş liraya köfte ekmek satıyorsun ya. üç liraya beş köfte yok denir ama bunlar <laughs> maşallah. Neyse, başka haber var mı bakarız arkadaşlar. Bu kar meselesiyle alakalı. Ha şey de vardı tabii. İşte Ekrem İmamoğlu'nun restorana gittiği filan. O, o meseleyi gerçekten anlamadım ya. Kimileri evet var öyle, kendisi de yalanlamadı Ekrem İmamoğlu. Ben öyle bir şey, yani o görüntüler geçmiş görüntüler filan demedi sanki. Hiç görmedim. Sadece şunu dedi. on dokuz saatlik çalışmanın ardından bir saat yemek molası vermişim. Çok mu vermişim, çok mu dedi. E haklı. Ee, diğer yandan da tabii işte o Betül Sayan Kaya bilmem ne filan onlar çıkıp işte rakı içmiş, şu yapmış, bunu yapmış filan gibi saçma sapan şeyler söylediler. E onların derdini biliyoruz yani. Ama bir yemek hadisesi de var ama büyütülecek bir şey değil yani. Adam yemeğini yemesi lazım. Herkes yemek yiyor. Yani ne var bunda? O da ayrı bir şey. Ee, Barbaros Şansal arkadaşlar. Barbaros Şansal biliyorsunuz bundan üç beş yıl önce, unuttum, iki bin on yedi miydi o, iki bin on sekiz miydi? Hava, havalimanında Kıbrıs'tan gelirken bu Türkiye bokunda boğul. Ondan sonra olmuştu galiba. Türkiye'de bir linç kampanyası başladı. Adam havalimanında bak uçaktan daha inerken hatırlayın o görüntüleri, linç edilmişti. Bu linç yani sen normalde bakın havalimanına hepimiz gitmişizdir. Havalimanında bir yerden bir yer, yani böyle bir o şeye falan yani çıkamazsın. Dışarıya falan çıkamazsın. Çok sıkı kontrol var. Yani biletin bilmem ne falan yoksa o bölgeye giremezsin. Yani uçakların olduğu bölgeye. Ee, ulan adamları organize etmişler. Organize bir şekilde. Ee, Barbaros Şansal'ı orada linç ettiler. Vurdular. Ee, mahkeme geçenlerde bir karar vermişti. O kararını şeyini açıklamış arkadaşlar. O gerekçeli kararı mı ne oluyor onu açıklamış. on iki kişiye hiçbir ceza vermemiş. Bir kişiye de Kaç, on iki bin beş yüz lira mı ne bir ceza vermiş arkadaşlar. Bu mahkemenin kararında şey diyor, e, videosu olan olayda inandırıcı delil bulunamamış. Çünkü Barbaros Şansal şimdi orada elli kişi adama saldırıyor. Yani bilemez ki yani kim kaç kere vurdu, vurdu mu, vurmadı mı filan. Orada elli kişinin sana saldırdığını biliyorsun ama. İnandırıcı delil bulamamış arkadaşlar mahkeme. Yani videolara rağmen. Yani Kemal Kurkut davasıydı değil mi? Polisin öldürdüğü. Polis kameralar önünde birisini öldürüyor. O da yeterince delil yok demişti. Delil yetersizliği. Ya bunlar, ya böyle bir körlük yok. Yani insan bile bile kör olur mu? Oluyor işte kör. Yani adam kamerayı bilmem ne görmüyor. Olmadığı gibi o haberi yapan gazeteciyi de gözaltına almışlardı. Ulan madem öyle bir şey yok, olmamış, gazeteciyi niye gözaltına alıyorsun? E bu Barbaros Şansal olayı da ilk değil yani. Sonda olmaz A K P Cumhuriyeti'nde. Biden şey konuşmasında orada bir basın konuşması yapıyor arkadaşlar. Orada enflasyonu soran gazeteciye küfür ediyor. Ne diyor? Idiot, idiot question, son of the bitch falan bir şeyler diyor orada. Ya benim anlamadığım, ya dünya böyle gittikçe Tayyipleşiyor gibi bir hava seziyorum yani. İşte geçen Macron'un e, işte aşı olmayanların işte canını okuyacağım gibi bir Fransızca kelime kullandı. Böyle abuk subuk şeyler söylemeye başladı. Ulan medeni dünya diyoruz. Başındaki adamlar da böyle başladılar. Yani bunu görüyorlar, bu <laughs> Tayyip konuşuyor, biz de konuşalım falan mı diyorlar acaba? Ya bu daha önce görmediğimiz, duymadığımız şeyleri söylüyor bu adamlar ya. Yani benim şeyim, gıcık olduğum şey, şimdi Tayyip bunları görecek, bunlardan yüz bulacak. Ya Amerika Başkanı söyledi, ben de söyledim. Şimdi her şeyde Amerika ile Avrupa ile kendini karşılaştırıyor ya Tayyip. İşte onlarda da enflasyon yüzde altı, bizde de işte şu kadar filan diyor. E onlarda da küfür ediyor. Amerikan başkanını görmediniz mi? Geçen son of the bitch filan dedi. E ben de ederim filan. Dilini koparırım filan gibi şey yapıyor yani. Cesaret alıyor adam. Ee, başka neler görüyorum? Evet. Varrank. Böcekçi Varrank demiş ki karla mücadele balık tuzlayarak yapılmaz. Balık tuzlayarak <laughs> yapılmaz. Ulan dürük. Sizin karla mücadeleniz havalı, havalimanında mahsur kalan turistlerin üzerine şey göndermek mi? Çevik kuvvet göndermek mi? Böyle mi karla mücadele ediyorsunuz? <laughs> Ya her şeyde de böyle vurgu yapacak ki işte şey, e, İmamoğlu'na.
Şu çok önemli bir hadise arkadaşlar. Ankara Tem'de işkence var. Barodan ses yok. Ankara Tem'de e, ciddi işkence söz konusu. Bununla alakalı baroya bir başvuru yapılmış ama baro hala sessizliğini koruyor. Tabii işkence Türkiye'de her zaman vardı. E, işkence kime yapıldığıyla alakalı. Yani işkence yapılmasın ama birileri var, onlara yapılırsa problem değil, yapılabilir. Bize yapılmadığı sürece herkese yapılabilir. Bize yapılırsa işkence var diye bağırırız. Ee, Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan'ın başkanlığı döneminde Ankara Emniyetindeki çok sayıda işkence vakasını durduran ve bu konuda raporlar yayınlayan Ankara Barosu, emniyetteki son işkence olayıyla ilgili henüz harekete geçmedi. Gülen Hareketi mensubu iddiasıyla gözaltına alınan ev hanımı, hukukçu ve askerlere Ankara Emniyeti Müdürlüğü'nde işkence yapıldığı iddia edildi. Bu konuda Ankara Barosu'na başvuru yapılırken barodan bir açıklama yapılmaması dikkat çekti. Yani pek çok hadise var. İşte coplu işkence var, işte hamile bir kadının eşi gözaltında olan hamile bir kadının ki kendisi de bir avukat şeyde tekmelerle mahkemede, mahkemede ha, yani böyle izbe, karanlık, kimsenin görmediği bir yer değil. Mahkemede uğradığı saldırı sonucu işte oradaki çevik kuvvet polislerinden çocuğunu düşürmesi filan gibi pek çok raporda hadise var. Ama bu örtbas ediliyor, çok konuşulmuyor. Bu çok enteresan bir şey. Ankara'dan sıfır sorun politikasına dönüş. Sorunlu ülkelerle ilişkileri düzeltmeye yönelik adımların temeli Cumhurbaşkanlığında yapılan toplantılarda atıldı diye bir haber Independent Turkish'in. Yani sıfır sorun politikası dönüş nasıl olur diye düşünüyorum. İşgal edecek galiba. Yani Suriye'yi tamamen işgal edelim. Dolayısıyla sorun ortadan kalkar yani. Komşularla bir sorun yaşamamış oluruz gibi bir şey olabilir. Yani başka Tayyip'in olduğu bir yerde hamaset olur. Ya hamaset varsa sorun muhakkak olmalı yani. Numan Kudurmuş, deminki haberin devamı aslında ama ayrı zamanlarda görmüşüm bunu. Bu işte Yavşak Ahmet Hakan'ın programına katıldığı o, o yerde konuşurken şunu da söylüyor. Muhalefet Erdoğan gitsin de nasıl giderse gitsin diyor. Doğru. Yani biz istiyoruz ki bir şekilde gidin, defolup gidin, siktir olup gidin, nasıl gitmek istiyorsanız gidin ama gidin bir şekilde. Yani sizin yerinize bir kazık çaksak, oraya bir eşek oturtsak o ülkeye daha faydalı olur. Onu biliyoruz. Biz bunu diyoruz yani muhaliflerin geneli böyle bir şey söylüyor. Ama sizdeki dert de şu. Tayyip kalsın da nasıl kalırsa kalsın. Artık iç savaş mı çıkartır, dış savaş mı çıkartır, tekrar bir darbe tiyatrosu mu organize eder bilmiyoruz. Yani sizin istediğiniz Tayyip kalsın da nasıl kalırsa kalsın, ne yapılması gerekiyorsa yapalım ama biz burada kalalım. Ülke batabilir.
Ceza alan başkanların <laughs> Soylu ziyareti. Bak çok enteresan. Yine fotoğraf çektirmiş arkadaşlar. İhaleye fesat karıştırmak suçlamasıyla yargılandıkları davada hapis cezası alan A K P'li Uludere Belediye Başkanı Sait Ürek ile Hilal Belediye Başkanı Cafer Benek, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu ziyaret etti ve fotoğraf çektirmişler. Ee, <laughs> ya çok seviyor bu kel ya. Vallahi yani şey gibi, hobi gibi. Yani biz suç işleyen adamla hemen fotoğraf çektirmesi gerekiyor. İşin garibi adamlar ceza almış. Bakın A K P hukukunda ceza almayı başarabilmiş adamlar. Bir de o tarafı da var yani. Selvi Boylum al yazmalım. Abdülkadir Selvi demiş ki Sedef Kabaş'a sorsanız mesleği gazetecilik ama o Cumhurbaşkanına hakareti meslek edinmiş. Aslında şöyle olacak bu. Abdülkadir Selvi'ye sorsanız mesleği gazetecilik ama o Cumhurbaşkanının kıçını yalamayı meslek edinmiş. Lan hadi mesela Can Dündar söylese böyle bir şey. İşte Cevheri Güven onun gazeteciliğiyle alakalı bir şey söylese hadi anlaşılabilir bu şey. Bir şey. Ulan sen kimsin lan? Sen kim? Yani, yani senin gibi bir adamın başka birisi hakkında kim olursa olsun gazeteciliğini eleştirmen senlik bir durum yok burada. Yalaka çıkmış <laughs> milleti eleştiriyor ya. Ayasofya eski imamı ensesi kalın, Mehmet ensesi kalın. Bir de kafası kalın olan var, o İbrahim arkadaşlar. Danışman, karıştırmayın birbirine. Bu ensesi kalın bir tweet atmış. Demiş ki Hazreti Adem ve Havva annemize yapılan hakareti savunanı Allah karla çarpar. Kar. Karla çarp yani. E, kartopu atıyor Allah onlara. Öyle elinizde balık ve rakıyla kala kalırsınız. Gereken dersi herkes çıkarır inşallah. Bak bak sonunda da ders niteliğinde bir cümleyle bitirmiş. Doğru, doğru söylüyor yani. Hatta havalimanındaki o kargo binası bile çöker ya maazallah. Ne diyorsun yani, bunun şakası yok. Yani e, hemen tövbe ve istiğfar etmek gerekiyor. Ve ilk seçimlerde A K P'ye oy vermek gerekiyor. Yani bunun tek çaresi bu arkadaşlar. Başka bir çaresi yok. Şeyi merak ediyorum ben ya. Peki bu e, makara kukaracı var ya, e, mesela onlar uçakta şampanya içtiklerinde onlar da çarpılıyorlar mı? Yoksa mevcut şekilleri zaten çarpılmış halleri mi? O da çok merak ettiğim bir konu. Gerçi adamın tipine baktığın zaman zaten çarpılmış olduğunu görüyorsun. Daha ne kadar çarpılabilir?
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varrank, muhalefet projelerimizi engellemeseydi <laughs> İran'daki gaz sorunu İran'daki gaz sorunu yaşanmayacaktı. Yani İran'daki gaz sorununa mı müdahil oldu muhalefet? Nasıl bir sorun, yani nasıl bir beceriksizliğinizi başka bir şeyle örtme şevki iştiyakıdır bu ya? Oğlum ne alakası var? on sekiz yıldır, on dokuz yıldır ülkenin başındasınız. Ülkenin başına belasınız. Her istediğinizi yapıyorsunuz. Kimseye hesap sormuyorsunuz. Kimsenin fikrini sormayı da geçtim yani. Bir şey yaparken, bir şey inşa ederken bile biz yaptık hadi güçleri yetiyorlarsa gelsinler kaldırsınlar demeyi biliyorsunuz. Ama ortada bir beceriksizliğiniz söz konusu, yine muhalefeti suçluyorsunuz. Ya siz var ya iflah olmazsınız, eğitilmezsiniz siz. Bitsin arkadaşlar sesli gazetemiz bugünlük. Ee, kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum o zaman. Bir iki gün sonra görüşmek üzere. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.